Hava sıcaklıklarının artmasıyla çocukları ile birlikte tatile giden ve çocuklarının serinlemesini isteyen aileler havuz veya denize giderken bazı aileler de dere, nehir, göl kenarlarına giderek serinlemeye çalışıyor. Fakat önlem alınmadan çocuklar suya girdiğinde bazı enfeksiyon hastalıkları tetikleniyor. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Çocuk Hastalıkları Uzmanı Doktor Özge Yurtseven de serinlemek amaçlı gidilen yerlerde özellikle çocuklar için ailelere uyarılarda bulundu. Çocukların havuzda susuz kalabileceğini, bu nedenle sıvı desteği verilmesi gerektiğine işaret eden Doktor Özge Yurtseven şunları söyledi.
Havalar ısınmaya başladı. Deniz sezonu, havuz sezonu açılıyor. Bu konuda hazır siz de söylemişken dereler bizim için tehlikeli. Onu baştan söyleyelim. Mümkünse çocuklar derelere girmesinler. Havuzlarımız var, denizlerimiz var. Onları tercih edebilirler. Deniz olayı da şöyle, çocuk bebek yani yedi kilo olduğunda altı ayı geçtiğinde denize girebilir. Havuz için ise bir yaşın üstünde olsun istiyoruz. Yani havuzlarla ilgili de şimdi temizliğine güvendiğiniz havuzları tercih edin. Kalabalık havuzlarda bazen çünkü enfeksiyonlarla karşılaşabiliyoruz. Ne gibi enfeksiyonlar bunlar? İdrar yolu kapabilir çocuklar. Ee, havuzda ishal salgınlarına sebep olabiliyor. Sıvısız kalabiliyor. Bu açılardan dikkatli olmakta fayda var. Havuza giren çocuklara bol bol sıvı desteğini, suyunu, meyve suyunu, meyvelerini vermemiz lazım. Bazen böyle havuzlarda kayabiliyor çocuklar, hareketli koşup oynuyorlar. Böyle durumlarda kaymalar, havuza düşmeler gibi istenmeyen durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bunun için böyle patik gibi terlikler var. Bunlardan edinebilirler. Çocuğun ayağına giydirilmesi açısından önemli ve bir çocuk havuzdayken mutlaka ebeveynlerden biri, o an ortamda yetişkin kim varsa yani bir, çocuk, bir gözü çocuğun üzerinde olmasını istiyoruz ki olası tehlikelerde, olası istenmeyen bir durumda hemen görüp müdahalesinin yapılabilmesi açısından.
Hem filtreli hem de mineralli güneş kremleri olduğunu belirten Yurtseven şöyle konuştu.
Yine havuz deniz demişken güneş kremlerinden de bahsetmekte fayda var. Biz çocuklara altı aydan sonra güneş kremi kullanılmasını öneriyoruz. Bunun içinde kimyasal filtre var, mineral filtreli var. Mümkünse mineral filtreleri tercih etmeliler. Çocukların güneş kremlerini iki saatte bir yenilesinler. Havuza, denize, suya girdikten çıktıktan sonra tekrarlayabilirler. Yani yine güneş kreminin yanında U V korumalı şapkalar ve mayolar var. Mümkünse bunları tercih etmelerini istiyoruz.